Herkese merhabalar, ben Rıdo. Bugün sizlere 3 tane birbirinden güzel film önerisinde bulunacağım. İyi seyirler. Labirent Ölümcül Kaçış. Dünyada bir zombi salgını patlak verir ve Bağışıklılar adı verilen bir topluluk çıkması neredeyse imkansız olan bir labirentte hapsolur. Ama buradan çıkmayı kafasına koymuş bir grup genç yola çıkarlar. Filmin IMDb puanı 6.8 ve başrolünde Dylan O'Brien yer almaktadır. Arsène Lupin. Kibar hırsız Arsène Lupin, zengin Parislilerin evlerini ararken polis cephaneliğinde gizli bir silahla onu çıkarmaya çalışır. Filmin başrolünde Arsène Lupin'i canlandıran karakter Romain Duris. Filmin IMDb puanı ise 5.5. Coco. Gelecek vadeden bir müzisyen olan Miguel, ailesinin atalarından kalma müzik yasağıyla karşı karşıya kalır. Efsanevi bir şarkıcı olan büyük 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 babasını bulmak için ölüler ülkesine girer. Coco filminin IMDb puanı ise 8.4.
Zombie Apocalypse.